Evet, herkese merhaba. Bir yeni videoda daha karşınızdayız. Ee, arkadaşlar bugün çok farklı bir e, konuyla karşınızda olacağım. Ee, bu videoyu özellikle çekmek istedim. Malum şu anki içinde bulunmuş olduğumuz dünyanın e, çok iyi iyiye gitmediğini düşünüyorum. E, bakıyoruz her yerde hastalık, her yerde sıkıntı, piyasalar kötü, esnaf kötü. Hani hiç iyi değiliz. Herkes e, bir kurtarıcı bekliyor. Yani gerçekten insanlar kurtarıcı bekler moda girdi. O yüzden bir nebze de olsa insanlara bir faydamız olabilecek bir konuyla alakalı karşınızda olmak istedim. Bugün bunu şu şekilde başlatmak istiyorum. Konu başlığımız şu. Siz de Hızır olmak ister misiniz? Şimdi diyeceksiniz ki biz nasıl Hızır olacağız? Bunun detaylarını anlatacağım şimdi size. Videonun içinde cevaplarıyla karşınızda olacağım. Şimdi şöyle, yani buraya niçin bu şekilde karar aldım onu söyleyeyim. Şimdi insanlara bakıyorum. Şu an çoğu insan geçim sıkıntısı yaşıyor. Evine ekmek götüremeyen bile insan var. E, bakıyoruz e, hani gerçekten böyle destek olan, işte size şu kadar destek veriyorum diyen bir yapı da yok karşımızda. E, insanlar birbirine o kadar kötü davranıyor ki bu virüs yüzünden de e, bayağı sıkıntılar oluyor. Toplu taşımalarda insanlar birbirine mikrop gibi bakıyor. Yani bundan da çok rahatsız olmaya başladım. E, bildiğim, hissettiğim, yaşadığım bir konu var zaten. Bunu sizle paylaşıp bunu da e, hani nasıl şu an e, virüs bulaşıcıysa bir iyilik bulaştırmak için aslında bu videoyu çekiyorum. Bunu nasıl yapacağız? Konu başlığımız neydi? Siz de Hızır olmak ister misiniz? Hani e, insanlar böyle sıkıntıya düştüğünde ne der? Yetiş ya Hızır der, değil mi? Yani bunu yaşamak istiyoruz. Yani bunu sizin kalbinizde titremesini istiyorum. Hissetmesini istiyorum. Hani bunu nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Bunu ancak içinde insan yaşar, e, tam olarak adını koyamaz ama e, şu şekilde başlamak istiyorum. Hatta sizinle bu konuyla alakalı da bir hikaye de anlatacağım. Gerçek hikaye. Dünyada aramızda dolaşan Hızırlar var. Bizim bildiğimiz Hızır Aleyhisselam değil ama belki vesileyle bu şekilde insanlara da temas ediyor diye düşünüyorum. Şimdi bir tane Faruk hocamız var. Faruk Dilaver. İnternetten araştırıp bakabilirsiniz de. Şimdi bu insan e, güzel bir insan. Hatta Ankara'da e, tanınmış bir iş adamı eskilerden. E, Yunus Emre Vakfı'nı kuran kişi.
Eskiden beri dinlerim, takip ederim. E, malum şu anki sıkıntıdan ötürü de e, bu konu üzerinden gitmek istedim bu videoda. Şimdi size konuyu şöyle nitelendireyim. Şimdi bu Faruk hocamız e, Türkiye'ye ilk bilgisayar getiren büyük iş adamlarından bir tanesi ama gerçekten Allah insanı. Ara ara böyle insanlara yardım edermiş. Şu an Türkiye'de de onu bolca tanıyan insan mevcut. Araştırdım, detayına kadar indim. Dedim ki biz niye buradan yürümeyelim? En azından ihtiyacı olan, sıkıntı olan insanlara buradan temas edebiliriz. Şimdi bu anlatmak istediğim konu aslında bir yardım ya da bir, bir yere bir vakfa ya da şu kişiye yardım edelim ya da sokak hayvanlarına yardım edelim babında değil. Şimdi örnek veriyorum, mutlaka yetiş ya Hızır dediğiniz bir gün olmuştur. Ve mutlaka da herkese, bunun herkese olduğuna inanıyorum, mutlaka o Hızır yetişmiştir. Sıkıntılı işinizi halletmişsinizdir bir şekilde. İnsanlar gece yattıklarında Allah'ım diyor, yarın ben bu sıkıntılı işimi nasıl e, gidereceğim? İçinden belki direkt Hızır demese de bir şekilde Allah'ından yardım istiyor. E, malum şu günlerde de oldukça sıkıntılıyız. En azından içimizden Hızırlar çıkartabiliriz diye düşünüyorum. Yani ben bunu içimde hissedebiliyorum. Sizin de en azından içinizde hissetmenizi istiyorum. Düşünmenizi istiyorum her şeyden önce. Şimdi Faruk hocamıza gelelim. Şimdi Faruk hocamız belirli dönemlerde hep böyle yardım ettiği için ona hep böyle Hızır lakabını takmışlar. Onun da bir hikayesini anlatayım. En azından sizde nasıl oluyor, nasıl hissedebilirsiniz? Onu bir kalbinizde hissetmeye düş- çalışın. Bu çok önemli. Şimdi bu Faruk hocamız böyle tanındığı için bir gün bir diş doktoru bir kardeşi, ya hocam diyor, bana da bu işi öğretsen de ara sıra ben de senin gibi Hızır olsam, insanlara yardım etsem diyor. Tamam oğlum diyor, gel diyor beraber çıkalım Ankara Kızılay'da bir caddeye. Tamam hocam gidelim. Gidiyorlar beraber, kol kola giriyorlar bulvara, Kızılay bulvarına. Orada diyor ki bak oğlum diyor, ileriden diyor bir tane diyor mantolu bir kadın geliyor. Git ona diyor yüz lira ver diyor. Doktor hocam diyor e, bu kişinin üzerindeki mont diyor marka diyor. Yani niye ona yüz lira vereyim? Yani nasıl emin oldun onun olduğunu? Evladım diyor. Bak diyor bu kadının üzerindeki manto en az üç yıllık. Eski ve farkındaysan iki üç bedende büyük diyor. Sen git diyor ona içini çürütme, git yüz lira ver diyor. Bak diyor aynı zamanda ayakkabısı da yırtık o kadarın diyor. Tamam hocam diyor. Gidiyorlar kadına beraber. Teyzeciğim bakar mısın diyorlar. Buyur evladım diyor. Teyzeciğim sana yüz lira vereceğim diyor. Aa o evladım sen miydin diyor.
Hoca da şaşırıyor, doktor da şaşırıyor. Nasıl biz miydik diyor, yani şaşırıyorlar. Ya evladım diyor, ben diyor iki gündür açtım diyor. Evde de yiyecek ekmeğim dahi yok. Yapacak hiçbir çarem kalmadı. Ben de zaten dua ediyordum. Allah'ım dedim diyor. Bana yüz lira verecek bir kulunu bana gönderir misin? Dedim diyor. Aradan bir beş on dakika geçti diyor. Yani şu an böyle tüylerim diken diken oluyor. İçinden bir ses kadının, caddeye çık yürü diye bir ses geliyor kadına. İçinde hissediyor o sesi. Karşına iki kişi gelecek, sana yüz lira verecek diyor. Aynı şekilde bu doktorla hocamız anlatıyor. Bu şekilde oldu, oldu oğlum diyor. Yani ben diyor Allah'ımdan istedim diyor. Karşıma sizi çıkarttı diyor. Yani bunlar gerçekten yaşanan hikayeler. Belki ben tam olarak e, o duyguyu verememiş olabilirim bu videoda ama çünkü yaşayan kişi ben değilim. Yani bu duyguları yaşayabiliriz. Ya şu zor günleri bu şekilde atlatabiliriz. Bunu nasıl yaparız? Ben şöyle bir şey düşündüm. Örnek veriyorum, ilk hani bizim Müslüman aleminde yaşadığımız için hani bunu Perşembe gecesinden niyetlenirsiniz. Bunu gerçekten yardım etmek isteyen bir kişi. Hani Perşembe akşamından hatta bir niyet namazı da kılabilir. İki rekat. Der Allah'ım bana yardım edebileceğim, gerçekten ihtiyacı olan kişiyi benimle karşılaştır diyebilir Perşembe gecesinden. Niyetini eder. Cuma günü Cuma namazını da kılar. Bayansa da normal ibadetini zaten yapıyordur. Normal caddeye çıkar. Bir şekilde bir iki saat dolaşıp bir şekilde ihtiyacı olan kişiyi Allah ona gönderir. Ben böyle düşünüyorum. Yani bu kişileri nerede bulabilirsiniz en çok? Yani bu şu anki dönemde devlet hastanelerinin bahçesinde bulabilirsiniz. Hastasını getirmiş yatırmıştır. Kendisi bir otelde kalacak parası da yoktur. Belki garibin bir arabası vardır, arabasında sabahlıyordur. Yani bir şekilde o insanı bulursunuz. Allah zaten bir şekilde karşınıza çıkartır. Yani gerçekten bunu bu duyguyla yaşamanızı istiyorum. Hani bunu bir iyilik hareketi olarak düşünün. İçinden gerçekten hisseden arkadaşlar bunu bu şekilde başlatabilir. Yani bir deneyip bir denemekte zarar yok. Ya ben bunu yapabiliyorum. Sizler de yapabilirsiniz. Ya benim de sıkıntılı olduğum günler oldu. Yani şu günlerde bize yardım edecek yani bir biz varız, bir Allah'ımız var. Başka da kimse yok. Şu an bakıyorsunuz insanlar gerçekten sıkıntıda. Hani öyle iyi böyle karnımızı kaşıyarak oturmuyoruz. Yani bizden başka bize yardım edecek kimse yok. Şu anki koronaya baktığımızda tamamen bu insanları ayrıştırma sistemi bu. Şu an farkındaysanız insanlar birbirinden ayrıştı iyice. Zaten iyiye gitmiyorduk. E bakıyorsunuz şu an insanlar birbirine bildiğiniz mikrop gibi bakıyor. İnsanlar birbirinden kaçar oldu. Şu an bir markete gidiyorsunuz, otuz liralık yağ seksen lira olmuş. Hadi biz bir şekilde evimize ekmek götürüyoruz. Biz de sıkıntılar yaşıyoruz ama bizden daha kötü olan insanlar da var.
Yani bunlara nasıl yardımcı olacağız? Yani herkes Hızır çağırsın, gelsin, öyle değil. Biz Hızır olabiliriz. Siz Hızır olabilirsiniz. Çok zor bir şey değil. Belki bir kere deneyin, zarar yok. Hani ders diyeceksiniz ki yani biz zaten kendimizde iyi durumda değiliz. Yani mutlaka cebinde bir yüz lirası, elli lirası yardım edecek bir insan vardır. Hani biz belki şu an bunu küçük bütçelerle başlayacak arkadaşlarla yola çıkacağız, bilmiyorum. İlerleyen günlerde daha büyük böyle bir iyilik hareketi olabilir bu. Yani gerçekten zor bir şey değil. Bunu kalbinizde hissedeceksiniz. Ee, zaten bakıyoruz yani veren el her zaman üstündür. Bugün yüz lira vardır verebileceğiniz, yüz lira verirsiniz A kişisine, Z kişisinden size bin lira gelir. Bunu böyle düşünün. Vermek her zaman iyidir. Yardım etmek her zaman iyidir. Ha biz bunu şu an para olarak konuşuyoruz. Ee, yani demiyoruz yani illa sadece para olacak diye bir kaydı yok. Bir, bir insanın bir sıkıntısı vardır. Siz o sıkıntıyı giderirsiniz. Paradan daha makbule geçer. Bu da olabilir. Ama biz bunu artık aramıyoruz. Mesela şu an bir yardım kuruluşuna diyelim ki bin lira bağışladık. Ya da bir kurban bağışladık. Örnek veriyorum. E, yerine gittiğine emin olamıyoruz. Kalbimizin bir tarafı çürük kalıyor. Öyle değil mi? Benim öyle kalıyor. Ben de mümkün olduğu kadar böyle temas edebileceğim kişilere, onun gerçekten ihtiyacı olduğuna inandığım kişiye veriyorum. Hani bir sokaktaki her mendil satıcısına ya da her böyle bir beş on T L isteyenlere vermiyorum. Gerçekten onu bakıyorum, araştırıyorum. Hani o an hani diyeceksiniz ki nasıl araştırıyorsunuz? Orada hareketlerine bakıyorum. O belli eder zaten kendisini. Bir de zaten gerçekten ihtiyacı olan kişi isteyemez. İstemez. İmkanı yok. O utanır yani. Gerçekten ihtiyacı olan bir kişi, normal düzgün bir insan isteyemez para. En yakın dostundan bile isteyemez. Biz bu tarz kişilere yardımcı olalım. Hani ben farkındaysanız bunu şu kişiye yapalım yardım, bu kişiye yardım yapalım değil. Öyle bir yardım toplama bir durumumuz da yok. Zaten bu tür yani durumlara zaten kesinlikle karşıyım. Yani herkes kalbinde hissedip bu duyguyu, onun huzurunu yaşayabilir arkadaşlar. Yani bunu gerçekten toplum olarak, insanlık olarak buna ihtiyacımız var. Yani buna gerçekten ihtiyacımız olmadığını düşünseydim bu videoyu çekmiyor olurdum zaten. Farklı bir konu çekerdim. Yani gerçekten ihtiyacımız var. Ve geçen gün fırında böyle tabii ki sıra var akşam saati. Bir orta yaşlı böyle elli yaşlarında bir ablaya kolum değdi. Ay yaptı. Dedim nasıl ya? Rahatsız oldum, utandım. Bir şey sorabilir miyim dedim. Evet dedi. Dedim niye dedim öyle bir ses çıkarttınız? Yani ben dedim çok rahatsız oldum. Evladım dedi korona var dedi.
Peki dedim, yani dedim siz bayansınız ben erkeğim diye olmadı değil mi? Hayır dedi. Korona var, bulaşmasın. Hakikaten de insanların genel toplumuna bakıyorsunuz, böyle metrobüste herkes birbirini ispiyon eder oldu bir kere. Bu bir kere gerçek. Yani kime kime şikayet ediyoruz? Şu anki sisteme baktığımızda her şey ceza yazmak üzere kurulmuş bir sistem. İyiliğimize değil yani. İnsanlar birbirini ispiyonlayarak böyle keyif almaya başladı. Bir de tenkit etme olayımız zaten var. Tanımadan, bilmeden. Ben de yaşıyorum burada, bu durumları anlatıyorum. İşte Anunnakilerden bahsediyorum, İslam'dan bahsediyorum. İnsanlar diyor ki sen nasıl Müslümansın? Kardeşim diyorum araştırın. Direkt. Önyargılı gelmeyin. Aynı bu konuyu da bizim şu anki konuyu ele aldığımızda da yani direkt e, ön yargılı bakmayın insanlara. Gerçekten insanın insan ancak faydası olur. Farklı bir varlık gelip bizi buradan gelip aa hemen sizi bolluğa, bereketle e, götüreceğim diye öyle bir şey yok. Beklemeyin öyle bir şey. Mutlaka insanlık bir gün yükselecek ama bunları biz görmüyoruz, bilmiyoruz. Ama biz şu an bu şekilde daha davranmaya devam edersek bize bildiğiniz koyun gibi kullanacaklar arkadaşlar. Şimdi sen o insana yardım etmezsen, sen bu insana yardım etmezsen ne oldu? Birazcık dikkatli bakın. Evcil hayvan sayısı artmaya başladı. Ya bunu gören üreticiler de evcil hayvan, böyle markalı evcil hayvan üretmeye başladı. Ne oldu? Yoğunluk. Çünkü satıyor adam. Kedi köpek bende de var. Yalan değil. Benim de bir Scottish bir kedim var. Tamam, iyi mi? Tabii ki bakalım onlara. Ama şimdi biz bunun kaynağı ne? Bunun kaynağına indiğimizde şu an bakıyoruz. İnsanlar birbirinden kaçtığı için insanların birbirinden manevi alabilecekleri duyguları gidip kediden, köpekten, kuştan alıyoruz. Çünkü neden? Kuşa iki mama veriyoruz, kediye iki mama yiyoruz. İnsan, kedi bize sürtünüyor, bir elektriğimiz gidiyor. Pozitif oluyoruz, duygumuz artıyor. Biz bunu insanlardan da alabiliriz. Tabii ki gidin birbirinize sürtünün anlamında demiyorum bunu, yanlış anlamayın. Mutlaka böyle yazacaklar için söyledim. Hani insanlar birbirine diyalog kurduğunda bu tür duyguları zaten e, azalıyor. Tabii ki evinizde evcil hayvan bakın, ondan da bahsetmiyorum. Ama insanlar artık birbirinden uzaklaştı. Çoğu insana bakıyoruz, insan insan sevmiyor. İnsan insanı sevmedikten sonra bizi sevecek hiçbir farklı bir varlık yok. Yani nereye gidiyoruz? Bilmiyorum, bu videoyu nasıl görürsünüz, nasıl hissedersiniz? Belki nasıl bir video, niye böyle bir şey çekmiş de diyebilirsiniz ama gerçekten bu benim içimden çektiği için, yani şöyle söyleyeyim, yani bakıyorum, yani gerçekten buna ihtiyacımız var. İhtiyacımız olmasa ben zaten böyle bir şey çekmem. Yani bunu siz de düşünün. Siz de aynı duyguyu hissedersiniz benim gibi.
Bilmiyorum, artık karar sizin. Yani ben böyle bir hareket başlatıyorum. Kendim zaten yapıyorum. Mümkün olduğunca. Yani dün mesela bir e, bir alkole yardım ettim ama alkolik olduğunu biliyordum. Giderken de dedim yani kendisine. Yani dedim bunun alkol mü alacaksın? Yok kardeşim dedi, bir poğaça falan alacağım dedi. Yemek yemedim dedi. Buyur abi dedim. Ufak da olsa bir yardım ettim. Hani en azından boş geçmedim. Ama tabii ki gidip de dilencilere, yani bu işi profesyonelleştirmiş kişilere verin demiyorum. Öyle bir şey söylemiyorum kesinlikle. Hani gerçekten ihtiyacı olan kişiye e, bu yardımı yapabilecek, yapabileceğinize inanıyorsanız bunu niyetle yapın. Bir iki saatinizi ayırın. Çok zor bir şey değil. Geceden duanızı edin, niyetinize girin. İki rekat namazını kılın mümkünse. Emin olun Allah size onun ferahlığını verecek. Sizin de farklı bir sıkıntınız vardır. Belki parayla bir sıkıntınız değildir ama o insanın duası, gerçek duası, gerçek salih bir kalple edilmiş bir dua. Yani hiçbir şey değişilmez. Lütfen yani bunu deneyelim ve yapalım. Bu videoyu izledikten sonra tahminimce bu video cuma günü yayınlanacak. Yani illaki perşembe ya da cuma günü olma gibi bir şartı yok. Hani siz belki hafta sonu zaten bu hafta sokağa çıkma yasağı var. Pazartesi günü, pazar gecesinden niyetlenin. Pazartesi, salı, çarşamba hiç fark etmez. Bunu en yakın zamanda lütfen deneyin. Ve bize deneyimlerinizle gelin. Bana mutlaka bunun hani gerçekten inanan bir insan bunu yaptığında bana yazsın. Ve güzel bir hikaye çıktığında e, bunu paylaşalım. Hatta daha böyle insanların da izleyip hissedebileceği bir duygu varsa bunu çağıralım, davet edelim arkadaşımız, o güzel hikayenin sahibini. Burada konuk edelim, güzel bir video çekelim. İnsanlar bunu daha fazla istesin. Yani gerçekten insanlığın şu an buna ihtiyacı var. Şimdi diyeceksiniz ki her, her şey para mı? Kesinlikle değil. Duygu önemli arkadaşlar. Birbirimize olan yakınlığımız. Düşünebiliyor musunuz? Şu an kendinizden yola çıkın. İnsanlar birbirine gerçekten çok kötü davranıyor şu an. E ne olacak böyle? O kötü davranıyor, bu kötü davranıyor. Hepimiz diyoruz ki ben dahil diyorum. Ya ne olacak böyle? Bırak, insanlardan uzak kalmaya çalışıyoruz. E kaldık, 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 bir bakmışız. İnsanlar birbirini görünce kaçar hale gelmiş. E ne olacak böyle? Hani diyoruz ya kıyamet. Kendi kıyametimizi kendimiz hazırlıyoruz arkadaşlar. Lütfen bu işe bir dur diyelim. Siz de Hızır olun. Siz de birinin Hızır'ı olun.
Siz de el açtığınızda o kişinin duası sizi bulur. Hatta daha verdiğiniz gibi Allah çok kısa bir zamanda sizin o sıkıntınızı giderecek mutlaka bir sonuç gönderir. Bunu hissedersiniz yani. Deneyin bir kere, zor bir şey değil. Hani elli verin, yüz verin, on verin, yirmi verin, illa bir kaydı yok ama imkanı olan arkadaş bin lira versin, on bin lira versin. Bu bahsetmiş olduğumuz hocamız Faruk Dilaver zengin bir insan olduğu için hani demet demet para veriyormuş. Bunlar birçok hikayesi var bu hocamın. İnternetten açıp bakabilirsiniz. Çok mülayim bir adam. Yani biz de deneyebiliriz ya. Belki der ki bir zengin bir arkadaş, kardeşim ben de bir destek olmak istiyorum. Ona ben de destek vereyim. Bunu da hikayeleştirebiliriz de. Yani gerçekten yeter ki insanlar hissetsin artık birbirine ihtiyaçları olduğunu. Yani illa ki çok zengin olabilirsiniz ama bir yakınınız kanserdir. Siz birisine yardım etmişsinizdir. Onun duası onu kurtarabilir bile arkadaşlar. Bu olmaz diye bir şey yok. Olabilir. Belki bir kaza geçireceksiniz. O kişinin duası sizi kurtarır. Sadaka ömür uzatır. Arkadaşlar lütfen. Birazcık beni dinleyin bu konuda. Pişman olmayacaksınız. Ben bunun böyle olduğunu inanıyorum. Lütfen rica ediyorum bu konuda bir şeyler yapalım, başlayalım. Bu iyilik hareketini başlatalım. Bu kötü varlıklar var ya bahsettiğimiz düşmüş melekler, bu meşhur on üç aile. Yani biz de bunlara inat olarak ne yapalım? Birbirimize sahip çıkalım arkadaşlar. Lütfen birbirimize sahip çıkalım. Siz de birinin Hızır'ı olabilirsiniz. O duyguyu hissedeceksiniz. Gerçek bir kalple yapın. Bana yazın. Emin olun bu, bu hikayeleri de paylaşacağım. Yani bunu hissedeceksiniz ve yaşayacaksınız ve bunun huzurunu da yaşayacaksınız. Siz de sıkıştığınızda o yardım etmiş olduğunuz el size de gelecek o el. İstediğiniz kadar zengin olun, istediğiniz kadar güçlü olun. İnsanın insana faydası var. Lütfen bunu deneyin. Rica ediyorum. Teşekkürler, çok sağ olun. Ee, arkadaşlar mutlaka bana yazın. Bu duygularınız, önceden yaşadığınız vardır. Onları da yazın. Yeni şu anki başlatacağımız bu iyilik hareketinden ötürü de e, bunu yapmış ve yaşamış olabilirsiniz. Bunu da bana yazın. Lütfen. Siz de birinin Hızır'ı olun. Arkadaşlar bir de sizden şöyle bir şey rica ediyorum. Ee, kanalımız on bini geçti. Teşekkür ediyorum bu arada. Gerçekten sizlerin desteğiyle biz ben buraya kadar geldim. Daha da iyilere gidebileceğime inanıyorum. Ve gün geçtikçe daha da bunu genişletmeye mümkün olduğu kadar daha çok bilgi vermek amaçlı elimden gelen ne gerekiyorsa gerçekten bir günümün en az bir sekiz saati gerçekten bu işe ayırmaya başladım artık. Ee, şu an aşırı derecede yoğun bir e, D M'den Twitter ve Instagram üzerinden alıyorum biliyorsunuz soruları. Ee, çok yoğun bir şekilde gelmeye başladı. Yani bin beş yüz iki bin tane şu an bekleyen var. En az bir yedi sekiz binde Cevapladım yani. Ve halen de cevaplıyorum. Birçok arkadaşımıza destek de oluyorum bu konuda. Ee, şimdi böyle bir bölüm yapacağız. Bunu topluluk sekmesinden de paylaşacağız. Ha şimdi şöyle söyleyeyim. Bunu nerede paylaşacaksınız? Bizim e, YouTube'da topluluk sekmemiz var. Şimdi biz oraya bir bölüm açacağız. Sorularınızı sorun diye. Reji arkadaşımız öyle söyledi <laughs> Emre. E, oradan paylaşacakmışız. E, şöyle yapalım. Siz bana oradan topluluk sekmesinden sorunuzu sorun. E, ben de onu oradan en çok sorulan sorularla hepsini bir araya getireyim. Öyle bir özel bölüm yapalım. Bir de şöyle bir şey daha ekleyeyim. Şimdi arkadaşlar diyor ki hep konuk konuk konuk, birazcık siz konuşun. Ee, bu şekilde de konuşmaya başlayacağız herhalde, öyle gözüküyor. Ben mümkün olduğu kadar şu korona döneminde imkanı olan hocaları davet ediyorum. Daha birçok e, görüşeceğimiz, röportaj yapacağımız hocamız var zaten. Malum pandemi döneminden ötürü işte herkes bir anda gelmek istemiyor. Canlı yayında ben yapmak istemiyorum Instagram. <coughs> Yani birebir en azından duygular birbirine karışabiliyor, daha iyi oluyor. Öyle yapacağım. Ee, siz de lütfen bana topluluk sekmesinden özel, en çok sormak istenilen özel sorunuzu oraya yazın. Bununla ilgili bir özel bir video yapayım. En azından herkesin sorusuna cevap vermiş olalım. Arkadaşlar biraz daha tabii ki desteğe ihtiyacımız var. Kanala abone olmayı unutmayın. Ee, zilimizi açın. Bir de beğenmiş olduğunuz videolara like atmaya da e, dikkat ederseniz sevinirim. Çok sağ olun.